Olanları sevgili karıcığıma anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Bu işe aklım ermedi. Şimdiye kadar hiç yanılmadım.
Gene de yanılmış sayılmazsınız. Adam doğru. Müzisyenler, otel, hepsi doğruydu. Yalnız kadın benim karım değildi. <laughs> Ha?
Emin misiniz?
Hı? Tabii. Yüz başka, vücut başka. Karımı tanımaz mıyım?
Bu şartlar altında parayı size iade etmem lazım.
<laughs> Kalsın. Sayenizde karım hakkında yanıldığımı öğrenmiş oldum.
Ya.
Bir daha sefere dikkatli olun. <laughs>
Hay hay.
Oteldeki kız! Maşallah Hafiye'ye! <laughs>
Nasılsın kızım?
Ah, hoş geldin baba.
<laughs> Bunu sana aldım, bakalım beğenecek misin? He?
Beni şımartıyorsun baba.
Yo.
Çok güzel.
Senin gibi melek bir kızım olduğu için mutluyum. Şayet Hintli bir mihracı olsaydım, baştan aşağı pırlantalar, elmaslarla donatırdım seni. Milyonlarım olsa ayaklarına sererdim. Ne yazık ki sana ancak bu basit kolyeyi alabiliyorum.
Bu benim için pırlantalardan, milyonlardan daha kıymetli. Ömrüm boyu taşıyacağım.
Yarın sabah beni Paris'ten arayın. 10 milyonluk ihaleye derhal girin. Bu ayki otomobil kapasitesini %10 arttırın.
Merhaba.
Merhaba. Şu isimlere çiçek yollayıp kendilerini göremeyeceğimi bildirin. Bayan Meltem, Bayan Süreyya, Bayan Mine ve Bayan Süheyla ile İspanyol sefirinin güzel kızı Dolores. Hepsi bu kadar. Geldiğinize sevindim.
Gidiyor musunuz?
Evet. Uzun süre Avrupa'da kalmak zorundayım.
İyi yolculuklar. Allah'a ısmarladık. Ah, az daha unutuyordum. Şapkayı geri vermeye gelmiştim. Keşke müracaata bıraksaydım.
İyi ki bırakmadınız. Sevgililerimden biri zannederlerdi sizi.
O halde doğrusunu yapmışım.
Zannederim. Yoksa sizi göremeyecektim. Oturmaz mısınız?
Kalamam, randevum var.
Yaşadığınız biri var demek.
Evet ama bu başkası.
Oo, maşallah biriyle yaşıyorsunuz, diğeriyle de <laughs> çok enteresan. Bu yaşta böyle olursa...
Beğenemediniz mi?
Yo, hoşuma gitti.
O, sizin gibi hayatı olanın elbette hoşuna gider.
Hayatımda ne varmış?
Bir sürü kadın, bir sürü macera. Birbirimize benziyoruz.
Beni şaşırtıyorsunuz. Bir kadeh içkiye ne dersiniz?
Ya uçağınız?
Gözleriniz bütün uçakları kaçırmaya değer. Bir saniye.
Gideceğinize bir bakıma memnunum.
Neden?
İnsanlar birbirlerine bağlanmamalı, aşık olmamalı.
Öyle. Hayat o kadar kısa ki insan konuyu daima değiştirmeli, değiştirmeli. Hayatınızdaki ilk erkeği hatırlıyor musunuz?
İlk aşklar unutulmaz Harun Bey. Ben de unutmayacağım. Giydiğim ilk topuklu ayakkabı gibi.
Evet, buyurun.
Affedersiniz efendim, arabanız sizi havaalanına götürmeye geldi.
Bagajları aldırmak için adam yollayın. Şimdi geliyorum. Dönüşümde sizi bulabilmem için isminizi ve adresinizi söyleyin bana.
İsimsizim. Hem söyleyeceğim de ne olacak? Sizin için geçici bir alaka bu. Öyle değil mi?
Öyleyse sizi hep arım, balım, peteğim diye hatırlayacağım.
Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar. İyi yolculuklar. Sağ olun. Her şey hazır mı?
Hazır efendim.
Hayırlı yolculuklar Harun Bey.
Adınız ne olursa olsun tatlı bir kızsınız. Sizin için bir gece daha kalmak isterdim.
<laughs> Kalsanız ne olacak? Nasıl olsa sonuç değişmeyecek. Gene gideceksiniz. Böylesi daha iyi.
Allah'a ısmarladık.
Hala hazırlanmamışsın. Hayatımızın dönüm noktasındayız. Konservatuarı bitirdik, orkestramı kurdum, sen baş şarkıcımsın. Bu gece en şık ve en güzel lokalde çalışmaya başlıyoruz, sen burada hala kurumuş çiçeklerle oynuyorsun.
Haklısın Cem.
En kısa zamanda en büyük isim olacağız. Bir gün evet dersen, en mutlu da çifti.
Cem. Dünyanın en iyi arkadaşısın. Ama çok acelecisin. Şimdilik yalnız işimizi düşünelim. Evliliği değil.
Sizleri alkışlamak için hazırım.
Merhaba Harun Bey.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Beni hatırlamadınız galiba.
Yo, sizin gibi güzel bir kızı nasıl hatırlamam? Durun bakayım neredeydi? Ankara.
Hayır.
İzmir. Roma.
Hayır.
Venedik. Paris. Londra. Ha? Tamam, hatırladım şimdi. Siz arım balım peteğimsiniz.
Ya da unutulan kız.
Özür dilerim, meşguldüm. Çok hareketli bir yıldı.
Malum. Meşguliyetlerinizi bilmeyen var mı? Müzisyenleriniz nasıllar?
Hepsi iyiler. Peki siz ne alemdesiniz?
Ben mi? Ah çılgın bir yıl geçirdim.
Biraz zayıflamışsınız.
Ah, gayet tabii. Davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk. Hepsini bilirsiniz bunların.
Hı hı, bilirim.
Yarın otelde bekleyeyim mi sizi?
Gelemem.
Neden?
Ah, bir sürü randevum var. Onlara zor yetişiyorum.
Saat 8'de otelde.
Harun!
Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Eski bir aile dostu.
Zeynep, beğendiler bizi.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
Nasılsın kızım? Zeynep?
Hoş geldin baba.